Tıp dünyası uçsuz bucaksız. Söz konusu insan sağlığı olunca hiçbir ihmal affolunamaz. Şimdi uzman kadrosuyla hastalarını iyileştirmeyi bekleyen bir özel hastaneye konuk oluyoruz. Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz ve bugün de Mersin'deyiz. Özel Yenişehir Hastanesi'ndeyiz. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Haldun Canova'nın konu olduk. Haldun Bey şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba Haldun Bey. Merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz? Tabii. Ben Doktor Haldun Canova. 1998 İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. 2002 Zeynep Kamil Eğitim Araştırma Hastanesi'nden kadın doğum uzmanı olarak ayrıldım. E, o yıldan beridir de özel sektörde kadın doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. Anne son, adaylarına değil mi burada yardımcı oluyorsunuz? Evet, son 6-7 yıldır da Mersin'de e, Yenişehir Hastanesi'nde uzman doktor olarak görev almaktayım. Anne adaylarına neler yapıyorsunuz? Öncelikle onu soralım sizden. Evet, öncelikle anne adaylarına anne olmaya karar verdiklerinde gebeliğe hazırlık sürecini başlıyoruz. Ee, gerekli testler, tahliller, ardından kullanması gereken vitamin gibi bazı destek ürünleri varsa onları veriyoruz. Sonra hamile kaldıklarında bize tekrar başvuruyorlar. Hamilelikleri döneminde de her türlü test, tarama ve ultrason takiplerinin ardından sağlıklı bir şekilde doğumlarını Gerçekleştiriyoruz. Yani anne adayları öncelikle anneliğe karar verdikten sonra size başvurmaları gerekiyor, değil mi? Yardım almaları için. Evet. gebelik öncesi sizden destek alıyorlar, vitamin gibi katkılar alıyorlar. Hem öyle hem de fikir bazında destek evet. alıyorlar. Evet. Psikolojik destek açısından, onları anneliğe hazırlamak açısından neler yapması gerektiği, neler nelerle karşılaşacaklarını biz önceden onlara açıklıyoruz. Rutin gebelik takipleri yapıyor musunuz? Tabii rutin gebelik takibi ee, gerekli zamanlarda hastamızı ultrason kontrollerine çağırarak ve gerekli zamanlarda da bazı özel testler uygulayarak hastayı takibini yapıyoruz. Ultrason biliyorsunuz daha çok tartışılıyor. Sizce güvenli midir? Evet şu ana Hı. kadar ultrasonun güvenli güvensizliği üzerine herhangi bir ispatlı çalışma yapılmamıştı. Evet. Ee, dolayısıyla ultrason güvenliği takip edilecek yöntemlerden birisi. Ama su istimal edilmemesi gerekiyor. Ki sadece girilmesi gereken zamanlarda ultrasona ee, girilebiliyor. Peki bu bebek bekleyen annelerde ikili zeka testi uygulaması yapıyor musunuz? Tabii yapıyoruz. 11 ile 14 hafta arasında bebeğin ense kalınlığı ölçümü ile birlikte evet. e, bazı kan değerlerini laboratuvar ortamında belli bir risk oranına hesaplanıyor ve bu risk oranının ardından da bebekte Down sendromu ve buna benzer bazı kromozom hastalıklarının olup olmadığının olasılığını anlamış oluyoruz. Varsa da risklere karşı değil mi? Önlem alıyorsunuz. Evet risk yüksek çıktığı zaman da amniyosentez dediğimiz anne karnından su alarak ki bu işlemi genelde 16 ile 18. haftalar arasında yapıyoruz. Ee, bebeğin kromozomlarını net olarak teyit edebiliyoruz. Kısırlık nedir? Tedavisi var mıdır? Kısırlık bir 50 çiftin 1 yıl veya daha uzun bir süre korunmasız ilişkinin ardından çocuk sahibi olamaması durumudur. Hı hı. E, bu durumda eşler bize birlikte başvurmaları gerekiyor. Hem bayan hem erkeği aynı anda muayeneye alıyoruz. Gerekli testlerimiz var. İşte spermiogram gibi sperm ölçümü ya da anneden hormon ölçümü veya e, rahim tüplerinin açık olup olmadığını gösteren historosal dediğimiz bir görüntüleme yöntemi var. Evet. Bunların tümünü yaptıktan sonra hastaların herhangi birinde bir problem ya da her ikisinde bir problem var mı diye kontrol ediliyor. Bunlar tespit edildikten sonra da çözüm aranıp çocuk sahibi olsun diye hastalarımız tedavi uygulanıyor. Çok güzel. E biliyorsunuz son yıllarda miyomlar çok arttı bayanlarda miyom rahatsızlıkları. Bunları nasıl tespit ediyorsunuz? Evet, miyomun en iyi tespit edilme yöntemi ultrasondur. Ultrason da rahim üzerinde yani uterus üzerinde içinde olan bütün miyomlar gözlenebilir. Miyomun, miyom ne demek? Miyom iyi huylu ur demek aslında. Evet. Rahim üzerindeki iyi huylu bir ur. Bunların tedavisi maalesef sadece cerrahi yöntemle uygulanmaktadır. Ee, ancak her, her miyom cerrahi yönteme girer mi? Hayır. Bunu doktor ve hastanın şikayetleri, doktorun tespitleri üzerine e, bu miyomun nasıl tedavi edileceği yönünde hastayla birlikte ortak karar verilmektedir. Hızlı bir şekilde tedavi etmek lazım değil mi miyomu? Tabii eğer hastaya kanama yaratıyorsa, hayati risk yaratıyorsa tabii ki hızlı bir şekilde tedavi edilebilir. Ama tedavi olmadan da vücut içerisinde kalabilecek, yıllarca hiçbir sorun yaratmayacak miyomlar da mümkün. Cerrahi müdahalelerde bulunuyor musunuz doktor bey? Tabii. E, miyoma karşı sordunuz herhalde. Evet. Tabii ki miyoma karşı e, hem laparoskopik hem isteroskopik veya direkt cerrahi batın açılarak da miyomektomi ya da rahimin komple alınması gibi cerrahi yöntemler mümkün. Ve hepsi de yapılmakta. Yapıldıktan sonra da takibini yapıyorsunuz. Tabii hastaların. hastanede yatırarak ya hastaneden iyileştikten sonra hasta taburcu edildikten sonra da ayaktan kontroller şeklinde tedavileri yapılıyor. Haldun Bey doğum şekilleri hakkında sizden bilgi alabilir miyiz? Tabi tabii ki bilindiği gibi iki, iki tane doğum şekli vardır. Evet. Biri normal vajinal doğum, diğeri sezeryanda doğum. Hı hı. Normal vajinal doğumda belli aralıklarda gelen vücuda sancılarla birlikte, rahimin kasılmasıyla birlikte rahim belli ölçülerde açılır ve bebeğimiz anne Rahim ana rahminden vajinal yolla doğar. En sağlıklı ve doğal bir yöntem normal doğumdur. Annelerin en büyük korkusu ağrıdır. Normal doğumda ağrı çekmek istemedikleri için çoğu normal doğumu tercih etmemektedir. Ancak son yıllarda epidural anestezi ile bu doğum sırasındaki ağrıyı azaltıp anneye normal doğumu daha cezbedici hale getiriyoruz. Hanım Bey, epidural güvenli midir? Evet, epidural anestezi halk arasında en çok felç olabiliriz korkusuyla hastalarımızın birçoğu aslında yaptırmak istememekle birlikte felç olma ihtimali oldukça oldukça düşük hatta hiç yok denecek kadar azdır. Ne gibi faydaları vardır? ağrıyı daha az hissettiklerinden çoğu hastamızın normal doğum yapmasını daha çok sağlıyoruz. Sezaryen geçmiş yıllara göre azaldı mı? Hayır son yıllarda e, tabi Türkiye'de sezaryen da artmakta. Fakat bazı belli durumlarda da sezeyanı mutlaka yapmak zorunda kalabiliyoruz. Bebeğin tehlikeli olduğu durumlarda veya anne rahminden çıkamayacak zorlandığı durumlarda mutlaka sezeyan gerekebiliyor. O da bizim için hem bebek için anne için kurtarıcı bir operasyon. Bir aksilik olmadığı takdirde siz normal doğumdan yanısınız. Evet, bir problem çıkmadığı sürece ben de normal doğum taraftarıyım. Çok güzel. Haldun Bey, sonra izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Tüm anne adaylarının düzenli şekilde doktor muayenelerine gitmelerini, gerekli tüm test ve tahlilleri yaptırmalarını ve mümkünse normal doğum yapmalarını öneriyorum. Çok teşekkür Çok ediyoruz Haldun Bey. Verdiğiniz bilgilerden dolayı sizi başarılarınızın devamını diliyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, sektör haber merkezi izleyicileri özel Yenişehir Hastanesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.